Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz Doçent Doktor İsmail Gürbak. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Ben Doçent Doktor İsmail Gürbak.
Rica ederiz.
Ee, iki bin dokuz yılında tıp fakültesini bitirdikten sonra iki bin on dört yılında kalp ve damar hastalıkları uzmanı olaraktan çalışmaya başladım. Yaklaşık on yıldır da e, kalp damar hastalıkları uzmanı olarak çalışmaktayım. E, sekiz yıldır da İstanbul'dayım.
Çok tebrikler. Daha nice başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle perifer arter hastalıkları nelerdir acaba?
Şimdi perifer arter hastalıkları aslında son yıllarda giderek gündemimize gelmeye başlayan bir hastalık ve farkındalığı da giderek artıyor.
Maalesef.
Tabii yeterli değil, daha da artması gerekiyor. Perifer arter hastalığını derken biz neyi kastediyoruz? Aslında böbrek ve kalp dışındaki organlarımızı besleyen atar damarlardaki hastalıklara biz perifer arter hastalığı diyoruz. Burada da en sık gördüğümüz organlar özellikle bacak damarları, kol damarları veya şah damarları, bazen böbrek damarlarındaki, atar damarlarındaki hastalıkları kastediyoruz burada. Rutinde de bizim en sık karşılaştığımız bacak damarlarındaki tıkanıklıklar, atar damarlarındaki tıkanıklıklar.
Maalesef. Peki perifer arter hastalıklarının e, risk faktörleri nelerdir acaba?
Şimdi perifer arter hastalıkları kalp, koroner kalp hastalıklarıyla eşdeğer risk faktörlerine sahiptir. Ama burada sigara maalesef ki yine karşımıza çıkıyor ve perifer arter hastalığındaki en sık gördüğümüz ve risk riski üç kat artıran bir risk faktörü sigara.
Çok önemli.
Daha sonra şeker hastalarında, ileri yaşlı hastalarda, hipertansiyon olan hastalarda, yine obez hastalarda, bazen böyle diğer organlardaki özellikle kalp veya beyin damarlarındaki tıkanıklığı olan hastalarda maalesef bu hastalığı daha sık görüyoruz. Burada da e, halk arasında da bilindiği gibi damar sertliği, yani ateroskleroz e, sonucu oluşuyor bu hastalık. E, yani bu hastalıktaki en sık risk faktörleri bu saydığım risk faktörleridir.
Evet, o yüzden en başta tabii sigara içilmeyecek, bırakılacak.
Evet.
Bu son derece önemli. Bir kez daha altını çizdiniz bu önemli konunun. Peki hastalarda nasıl bulgular görülmektedir?
E, perifer arter hastalığında e, tabii en sık bacak damarlarındaki tıkanıklıklara bağlı veya daralmalara bağlı karşılaştığımız için bu hastalardaki e, günlük yaşantılarındaki e, bulgular şu şekilde olabilir. E, intermittent kladikasyo diyoruz biz buna Latince. Aralıklı topallama. E, özellikle belli bir mesafeden sonra hastaların e, bacak, uyluk veya e, kalça kısmında e, kramp tarzında, böyle kasılma tarzında ağrılar olabilir. E, veya da bazen hastalarda bacaklarında üşüme, soğukluk, solukluk olabiliyor. E, deride renk değişikliği olabilir. Yine tırnakta kalınlaşmalar olabilir. Hastalarda bu şekilde bulguları verebiliyor.
Çok önemli. Bu tarz bulgular görüldüğü takdirde muhakkak bir hekime başvurmaları gerekir. Eee, son derece önemli bir konu.
Evet, yani şöyle, e, e, göğüs ağrısı olduğunda insanlar artık kardiyolojiye gitmesi gerektiğini öğrendikleri gibi geçmeyen bacak ağrılarında, özellikle de yürümeyle oluşan bacak ağrılarında e, atar damardan kaynaklanabileceği için bir kalp damar e, hastalıklar uzmanına görünmesinde fayda var.
Kesinlikle. Peki son olarak perifer arter hastalıkları nasıl teşhis edilir ve tedavisi nasıldır?
Şimdi perifer arter hastalıklarında e, tabii öncelikle bu hastalıktan şüphelenmek gerekiyor. E, şüphelendikten sonra bizim e, klinikte uyguladığımız bazı e, görüntüleme yöntemleri var. Bazen e, poliklinik şartlarında çok basit uygulayabileceğimiz tetkiklerimiz var. Hastanın kol ve bacak damarlarından ölçtüğümüz tansiyonu oranladığımızda belli rakamların altındaki değerler bize bu hastalığı yüzde seksen veya doksan oranında gösterebiliyor. E, tabii bundan şüphelendikten sonra e, damarları görüntüleyen e, non-invazif yöntemler olan ultrasonla veya da e, tomografik anjiyoyla e, görüntüleme yapıp damarların e, tıkanıklık veya daralma, hatta bazen genişleme olup olmadığını tespit etmeye çalışıyoruz. E, bazı durumlarda da e, anjiyografi yaparak, aynı kalp damarlarımızda anjiyografi yaptığımız gibi bacak damarlarımıza anjiyografi yapıp damarlardaki daralmaları veya tıkanıkları tespit edebiliyoruz.
Çok önemli kesinlikle. Tedavi şekli nedir?
Tedavide bu hastalıkta aslında en önemli tedavi ve tedavinin temelini oluşturan şey yaşam tarzı değişikliği. E, maalesef ki biz bazı girişimsel yöntemler uyguluyoruz ama bunlar hastalarda e, semptomatik rahatlamalar sağlıyor. Uzun vadede bu hastaların e, hastalığın ilerleyişini ve e, survive'in dediğimiz yaşam süresini uzatan şey e, aslında yaşam tarzı değişikliği. Yaşam tarzı değişikliği derken de neyi kastediyoruz? Sigaranın bırakılması, alışkanlıkların düzenlenmesi gerekiyor. Sigara, alkol. E, hastaların egzersiz yapması. Son yıllarda artan bu e, sedanter yaşamın giderek artmasıyla bu hastalık maalesef yüzde on beş yirmi oranlarında artmaya başladı.
Maalesef.
E, İleri yaşın da artmasının katkısı var tabii ki.
Evet, hep, eee, laptop başında, eee, mobil telefon maalesef.
Evet, maalesef sosyal medyanın da sayesinde artık daha az yürüyoruz, daha az hareket, daha, daha az hareket ediyoruz.
Devamlı hareketsiz. Maalesef, maalesef.
Ki bu da bacak damarlarımızın daha güçlü olabilmesi için egzersiz programları çok önemli. Hastalara biz öncelikle işte yaşam tarzı değişikliğinden sonra egzersiz programları öneriyoruz. Alışkanlıkları düzenliyoruz. E, e, beslenme alışkanlıklarını düzenlemesini söylüyoruz. E, bunlardan sonra da hastaya tabii e, gerektiği durumlarda tıbbi medikal tedaviler veriyoruz. Bunlar içerisinde işte öncelikle kan sulandırıcı ilaç. E, tabii hastaların eşlik eden hastalıkların kontrolü de çok önemli. Az önce bahsettik.
Hı hı.
İşte şeker hastalığı, tansiyon, kolesterol bu hastalıkta bir risk faktörü olduğu için bunların da modifiye edilip düzenlenmesi gerekiyor. Hastanın kan şekeri normal olması gerekiyor. Tansiyonun normal değerlerde seyretmesi gerekiyor. Öncelikle bu risk faktörlerini ve yaşam tarzını düzenliyoruz. Tabii e, gerekli gördüğümüz hastalarda da girişimsel tedaviler yapıyoruz. Girişimsel tedavilerde de e, Kalp damar hastalıkları uzmanı olarak da biz daha çok anjiyografi ile stent veya balon yöntemiyle bu hastamızın daralmış veya tıkanmış damarlarını açıyoruz.
Hı hı, çok önemli. Bu görüntüleme sistemleri de çok gelişti ülkemizde, değil mi?
Evet.
Sağlık sektöründe çok önemli gelişmeler var. Bu da çok mutluluk verici.
Evet, e, ülkemiz e, o yönden zengin diyebiliriz. E, Avrupa'ya göre kıyasladığımız zaman e, özellikle tomografik anjiyo, e, M R veya da e, koroner anjiyografi cihazları e, ülkemizde giderek e, yaygınlaşıyor ve bu, e, bu da bizim bir avantajımız diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle son teknoloji geliyor.
Evet.
Yurt dışından da gelen, eee, hastalarınız oluyordur eminim.
Evet, evet.
Değil mi? Sağlık turizmi de çok gelişti.
Evet, ülkemiz bu yönden e, şanslı diye düşünüyorum ben. E, görüntüleme tetkikleri bizim de e, elimizin altında her an bizim başvurduğumuz yöntemler.
Kesinlikle. Hı hı.
E, hastalarımıza kolay ve hızlı bir şekilde tanı koyabiliyoruz.
Evet. Peki bacak egzersizleri dediniz. En çok tavsiye ettiğiniz egzersiz hangisi? Mesela evde ne yapabiliriz?
Şimdi egzersizin şöyle bir avantajı var. Şimdi tıkanmış veya daralmış bir damarda e, egzersiz yapıldıktan sonra çalışmalar şunu göstermiş.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bacaklarımızdaki oksijen kullanımı daha dengeli hale geliyor ve aynı zamanda e, tıkanmış bir damar e, tıkandıktan sonra diğer damardan bir köprüleşme yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Egzersiz yaptığımızda bu köprüleşme giderek güçleniyor ve hastanın semptomları ve şikayetleri azalıyor.
Hı hı.
Tabii biz burada denetimli egzersiz öneriyoruz. E, denetimli egzersiz derken yani bir profesyonel gözetiminde yapılması öncelikle tavsiyemiz ama bunu yapamayacak hastalarımız için de en sık önerdiğimiz ve Avrupa Kardiyoloji Cemiyeti'nin de önerdiği klasik hem kalp hastaları için, yani kalp damar hastalıkları için olan egzersiz yürüyüş, tempolu yürüyüşler.
Hı hı. Olması lazım. Evet.
Burada da ölçümüzü nasıl yapıyoruz? En az beş gün olacak şekilde otuz kırk dakika tempolu yürüyüşlerin e, kalp damar hastalıklarına iyi geldiğini biliyoruz.
Evet. Kaç adım tavsiye ediyorsunuz günde? O rakam değişiyor çünkü bazen.
E, tabii bu e, çalışmalarda sekiz bin adımdan sonra e, bu faydanın gö- gö- göründüğü, görüldüğü e, gösterilmiş.
Hı hı. Evet, yani sekiz bin adımı tavsiye ediyorsunuz siz.
Evet.
Her gün, eee, bu kadar yürünmeli.
Evet. Evet.
Hareket son derece önemli.
Evet. Hı.
Eee, değerli hocam, sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Rica ederiz, şeref verdiniz. Sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz Doçent Doktor İsmail Gürbak'tı. İyi günler diliyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.